Evet, yine Defnoş'la bir park maceramız başlıyor. Scooter delisi zaten bu, bayılıyor scooter. Ay, kaza yaptın. Ben vereyim mi annem?
Evet.
Çocuklar yolun ortasına bisikletlerini koymuş. Defnoş da onlara çarpıyordu az kalsın. Bir kaza geçiriyordu, Allah korudu yani. Çok hızlısın annem, yetişemiyorum sana. Bu tarafa da, ne tarafa gideceksin? Topunu alacak mısın? Pembe top.
Evet.
Hı? Abi mi? Topunu istiyor musun? Al bakalım. Hadi bakalım. Evet, uçuyor. Uçuyor maşallah. Ama arabaları görmüyor. Fren yapamıyor. Az kalsın arabalara çarpacaktı. Parka inelim mi annem? Salıncakta seni yağ yiyeyim.
Hay.
Ha?
Hay hay.
Hayır diyor şu an. Parka gitmek istemiyor. Scooter binmek istiyormuş hanımefendi. Bin bakalım hadi. Frenle frenle. Frenlemiyorsun annem. Çocuklar da şurada. Scooter biniyorlar herkes. Bak yine taş peşinde bu. Ne yapıyorsun annem sen? Taşlarla böyle oynamaya bayılıyor bu. Minik minik taşları yerden alıp bu şekilde atıyor. Nereye attın? Top oynayacak mısın? O topu da aldık. Elimize süs diye gezdiriyoruz yani. Oynadığı yok. Al bakalım, hadi top at biraz oyna. Aa! Top nereye gitti? Evet. Araba geliyor ama galiba. Bak araba geliyor oradan. Gördün mü annem? Ablalar da geliyor senin yanına.
Ama.
Aba. Abalar geliyor. Evet.
Geliyor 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 geliyor. Ay Arabaya gidiyor. Gelmiş olmuş. Gelmiş olmuş.
Evet. Defne, Defne pembiş oldu.
Şeyi koyayım. Şey yapayım. Anne ben de şuraya çağırıyorum.
Siz, siz dün Defne'ye toys, toys mu verdiniz kızlar? Teşekkür ederiz.
Aba, hadi sertisin parka gidelim.
Hangisine? Tamam. Defne'ye söyle gelsin.
Güzel orada.
Zeynep'le İkra nerede?
Gerek yok. Anne.
Memlekete mi gitti?
Anneye vereceğim değil mi bunu?
Araba geliyor, dikkat et.
Annesi. Aa, amcam. Aa.
Ablalar amcasına arabasına bindi gitti annem. Hadi biz de parka inelim mi? Gitti. Parka gidelim mi parka? Tamam, bin scooter'ına hadi. Sür hadi. Ablaların arkasından gidebiliriz. Seni bırakıp gitti mi ablalar? Ama gelecekmiş onlar sonra. Ya? Evet arkadaşlar, her gün bu şekilde Defne ile beraber scooter maceramız, park maceramız iki saat boyunca devam ediyor. Bu şekilde dışarıda vakit geçiriyor en azından. Televizyon, telefon, televizyon izlemiyor. Ben de bu yüzden rahatım. Dışarıda oynasın diyorum. Telefon var, izlemesin. Uçuyordu. Defne uçuyordu.